Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Sukulentlerimin kontrolünü yaparken gözüme hemen bir şey takıldı. Bakın bu benim ciğerlerimde. Şunda değil de biliyorsunuz bu kalonşeler çok hani mantara yakalanma şeyleri daha fazla. Hani çok daha mantar hastalığına yakalanabiliyorlar. Düzenli ilaçlama yapmama rağmen yine tabii kesin emin değilim ama belirtileri var. Bakın burada şöyle bir göstereyim size yakından. Görünür mü? Bakın şurada. Bakın şöyle çürük kararmalar, çürük durumları olursa yaprakta, ezilme durumları olursa bakın bu %80 mantar belirtisi arkadaşlar. Ve bu tür mantar diğer sukulentlerimin hiçbirine geçmiyor arkadaşlar. Daha önce de bunu çok yaşadım. Kalonşelerde olan mantarlar genelde kalonşe türü sukulentlerde hani sukulentten sukulente geçiyor. O yüzden hani burada olması benim bu sukulentlerime geçecek anlamına gelmiyor. Sadece hemen ilaçlamasını yapacağım. İki yaprağında gördüm. Şurada dipte bir şey fark ettim. O olabilir. Bunda bir şey yok ama hemen mantar ilacını yapacağım. Yani ben benzettim ama çok oluyor yani. Kalonşelerde oluyor. Düzenli ilaçlama yapmama rağmen en son böcek ilacı yapmıştım un biti için. Komple hepsini yapmıştım. Yeni aldıklarım da olduğu için. Belki bir ay olmuştur. Belki bir ayı da geçmiştir. Hemen ben mantar ilacımı hazırladım. Aparatımı. Komple hepsini yapacağım. Aslında ilk başta şunları yapayım. Diğerlerini yapmayacağım. Yeni ilaçlama yapmıştım. Böcek ilacı yeni yapmıştım. Şimdi üstüne bir de hemen mantar ilacı yaparsam zarar verebilirim. Yeni aldıklarım çünkü bunlar ithal. Tam bilmiyorum bunların hani ne kadar bizim ilaçlara alışkınlar. Şimdi yapmayacağım. Sadece şu kalonşa olanları, özellikle şu kısımdakileri yapacağım. Bakın şöyle hemen şuraları, şunları bolca yapayım. Bolca dibine kadar gitsin. Toprağına kadar, her şey saksısına kadar olsun. Bak bunlar da, bakın bunlar da kalonşe. Şu krasula türü de mantara çok yatkın. Şöyle bakayım, şurada kalonşem var. Hemen şunlara yapalım. Evet. Mavi aşkın gözyaşı da biliyorsunuz. Onlar da kalonşe türü. Onlar da yatkındır. Başka şurada kalonşeler var. Hemen onlara üstten yapayım. Çok da yapmak istemiyorum.
Yani hemen yapmayacağım ama şöyle biraz bir ara girsin. Ara girdikten sonra şu yakın olanları, özellikle sukulentimize daha yakın duranları bir yapalım. Şöyle şu kısmı yaptım. Yani şuraları da yapayım. Bunlar güçlüler. Perleleri de yapalım. Önlem amaçlı şimdi bunları ben bir yapayım. Şurada da krasulalar var. Krasulalarda da oluyor çok mantar. Şunlar var. Şunları da yapalım. Krasula türlerinde çok oluyor. Ne olur ne olmaz diye bunları da yapalım. Bir nevi yani önlemimizi şimdilik aldık. Düzenli ilaç çok önemli. Düzenli ilaç yapmama rağmen bakın hemen fark ediyorum. Şimdilik bunlar olsun. Şunları da yapalım. Şu camın kenarında şu türlere de yapalım. Tamam. Tamam, şimdilik bu kısmı yaptım. Elegansı da yapalım biraz. Tamam, diğerleri kalsın. Diğerlerini yapmayacağım. Şuradaki türe yapmak istemiyorum değmesin oraya ama değdi. Evet arkadaşlar. Şu kısmı yani ciğerlere yakın olan sukulentleri yaptım. Kalonşelere yaptım. Şuraya geleyim ben. Şurada da kalonşe, şurada kalonşe türü. Şuna da bir yapayım. Ne olur ne olmaz. İşte krasulalarım var. Onları hemen yapayım. Çünkü bunlar çok aşırı derecede yatkın. Şurada bir Albert'im var. Hiç hoşuma gitmiyor şekli. Yeni almıştım. Onu da yapayım. Böyle rengi falan kararmalar olmuş. Gerçi Albert'lerde normaldir o kararmalar. Ama yine de yaptım. Yapalım. Şurada var kalonşe hemen. Bunlar gayet sağlıklı. Herhangi bir problem yok. Ciğerlerde çok oluyor. Krasulaların, o tüylü krasulalarda çok oluyor. Yapsam mı bunu, yapmasam mı bir bakayım. Şöyle bir şekilde. Herhangi bir problem var mı yapraklarında? Şöyle bakıyorum. Bir şey görünmüyor. Ama ben yine ilaçlama yaptığım için yapmıyorum. Yoksa hemen yaparım. Biraz zaman geçsin istiyorum. Bunlar hepsini yapacağım. Burada kalın şeyler çok var çünkü. Şu kısmı komple yapacağım. İlaç yapalı kaç gün oldu? Yani bir hafta daha olmadı. O yüzden biraz bekleyeyim. Şöyle bir 3-4 gün daha bekleyeyim. Özellikle o özel türlerimi, o ithal türlerimi şey yapacağım, hani ilaçlamayacağım.
Bunları da yeni yaptım. Bebekler biraz bekleyelim. Üst üste de hemen ilacı uygulamak istemiyorum. Fazla gelebilir. Şu hemen kaktüsler mantara daha yatkın kaktüsler. Böcekten çok mantara yatkın oluyorlar arkadaşlar. Kaktüsleri ben ne zaman yaptım? Dün yaptım. Şunları dün yaptım. Bunları da dün yapmıştım ama bir şey olmaz. Bir iki gün bekleyelim. Şunları hemen yapacağım da şuradan aşağı gideyim, şöyle yapayım ben. Kimseyi de rahatsız etmeyelim. Şöyle tamam. Tamam. Evet. Şimdilik ilacımız hazır. Var hala dibinde. Bu diğerlerine de yetecektir. Şöyle bir 3-4 gün bekleyeyim. 3-4 gün sonra diğer bu yapmadıklarımı da 3-4 gün veyahut da bir hafta sonra onlara da yaparım. Yani biraz zaman geçsin üzerinden. Hemen şu ilacımı şuraya alayım. Burada dursun. Hadi bakalım inşallah. Hiçbir şey olmaz biliyorum ama ciğerler çok güzel olmuştu. Bir şey olsun istemiyorum. Formları güzel olmuştu. Bunda hiçbir şey yok. Çok pürüzsüz. Bunun bazı yapraklarında lekelenmeler olmuş. Böyle. Bakın nasıl güneş vuruyor. Yani gün içerisinde şu burada 3-4 saat rahat bir güneş görüyorlar ve çok güzel oluyorlar. Havalarda aşırı eksiler de yok. İçeri hiç almadım. Burada duruyorlar. Köydekileri sera içine aldım. İnanın yani keşke hiç almasaydım diyeceğim ama benim uzağımdalar. Elim kolum yetişmiyor. Yarım saatlik mesafe. Her zaman gidip gelemiyorum. Eşim de çalıştığı için seranın içine istemeden de olsa aldım. Hani çok eksiler olursa zirai don olabilir diye, hani yetişemem, elim kolum yetişemez diye içeri aldım. Ama aslında sukulentler soğuğu çok seviyorlar, dışarıyı çok seviyorlar. İnanın hiçbir şey olmuyor. Çok güçlüler. Bu şekilde keşke hep dışarıda olsalar, şu zirai don şeysi olmasaydı hiç içeri almazdım inanın. Bazen Akdeniz iklimi işte o taraflar, özellikle Karadeniz bölgesi oralarda mesela çok fazla olmadığı için oradakiler ben hani kendimce çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Bizim iklimimiz biraz karasal. Bizim zirai donumuz yıl içerisinde bazen 2 defa, bazen 3 defa da olabiliyor. Ve ne zaman olacağını insan kestiremiyor. Meteorolojiye bakıyoruz ama yine de belli olmuyor.
Bakalım arkadaşlar. İnşallah şurada bir 2,5 ayımız kaldı. Zaten yağmur yok. Bizim burası kuru geçiyor, kurak geçiyor. Rabbim inşallah yağmur versin. Yağmurlar yağsın. Yağmur yağsın, bol bol yağmur olsun da don da olsun. Çiçeklerim inanın hiç umurumda değil. Yeter ki bereket olsun, yağmur yağsın. Yağmurumuz bol olursa arkadaşlar baharımız da güzel olur. Otumuz bol olur. Ot çok oldu mu hayvanlar da doyar. Çünkü ota muhtaç olan hayvanlar var. Yani doğanın dengesi için her şey zamanında güzel. Yani kışı kış gibi geçirmeli, sonbaharı sonbahar gibi, yazı yaz gibi. Denge çok önemli. Rabbim bol yağmurlar nasip etsin, bol bereketli yağmurlar nasip etsin inşallah. Kazasız belasız bir şekilde. Arkadaşlar desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.